Merhaba arkadaşlar, ben Fox. Bugün sizlerle birlikte Pokemon savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Evet arkadaşlar, yani bu oyun tamam, anladık dayı, sus. Oyuna başla diyelim. Evet arkadaşlar, bugün kimler gelecek acaba? Hemen başla diyelim. Onun bir günde turuncu giyinme. Herkes siyah olmuş. Evet arkadaşlar, diğer seride Ezah'ı seçtiğimiz için bugün de Pikachu'yu seçeceğiz. Evet arkadaşlar, Pikachu çok tatlı bir hayvan. Ben de kostümü yok Pikachu. Gerek yok şimdi alara. Evet, Pikachu çok tatlı bir Pikachu. Evet arkadaşlar, iki tane takım var. İki tarafta bir tane Pokemon seviyor. Hani Pokemon yani buradaki hayvanlardan bir tanesi seçiyor. Sonra kapışıyoruz öyle. Evet arkadaşlar. Tamam, anladık başla. Pikachu, Pikachu. Hangi özellik bu? Direkt şunları öldürün. Onu ben öldürdüm. Onu ben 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 ben. Bırakın lan onu. Puh. Lan buna basmayı unutma. Puh, puh, puh. Pikachu gücü. Hemen su özelliğimizi açalım. Burası atacağımız yer mi? Koş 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 koş. Ne oldu Pikachu? Hop. Bir tane yıldırım. Hop. Pikachu bizim ismimiz. Pikachu gücü. Oh Pikachu. Sen çok sımardın dostum. Sana bir tane Pikachu yıldırımı. Evet yani şuraya. Basketbol atalım bir güzel. Pikachu. Pikachu.
Oy ya Pika topu. Yok bu olsun. Onu bismillah. Pikachu. Sağ, öyle aa tanrım sağda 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 sağda. Pikachu affetmez. Ulan sana Pikachu çarpalım lan. Nereye gidiyorsun? Tospa. Tospa seni tospa. Tospa yıldırım çaktırtma bana. Oh. Saldıracağız. Hop. Biz de atalım. Hemen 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 hemen. Anam oradakine ihtiyacımız oldu. Arkadaşlar geliyorum. Pikachu sağda. Sağda Pikachu. Pikachu sağda. Oraya iki kişi dalıyorlar lan. Koş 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 koş. Orada arkadaşlar. Allah. Uy. Şunu dene. Hop. Allah Salih. Yok ya Pikachu. Ben sağdan son. Ne oluyor oluyor ki? Bu da bizimkiler. Sen, sen çok sıma. Lan bir şey beni öldürüyor. Lan Pikachu'ya bir şey yaptınız. Pikachu çarptınız be. Pikachu öyle sinirliydi. Koşsun oraya. Koş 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 koş. Pikachu onu ye. Bunu ye bakayım. Tıt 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 tıt. Oraya gidiyoruz Allah. Sizi bir güzel çarpayım ben sizi. Özelliği boss'una kullanmak istemiyorum. Oo, ben korktum. Kaza bu tatsız tuzsuz bir şey. Şimdi nereye gidiyorlar? Evet arkadaşlar koş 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 koş. Allah.
<laughs> Size şöyle bir tane yıldırım. Ananı kaçın. Lan Pikachu. Lan Pikachu. Pikachu yıldırım gücü. Pikachu deliydi. Arkadaşlar Pikachu deliydi bu arada çünkü Pikachu'ların delirme özelliğiniz. Delirttiniz lan beni. Vaa. Za. on beş kişiye ben saldırdım bir kere. Bende yok bir tane. Eflakta toplayayım ben. Ben direkt saldıracağım. Hop. Aç şunu hop. Oy Pikachu elimleşti. Al sana. Pikachu delirtmeyeceksiniz. Pikachu sinirli bir şeydi. Gelin lan buraya. Oo, teşekkür ederim abi. Pikachu gücü tamam. Bir tane kaldı. Bir de şunu öldürelim. Hoppa tamam. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. geliyorum. Fıttıra fıttıra kosarım. Oy ne güzel. Oo. Bakarım Pikachu geliyor. Sonra sudan da geliyor. Pikachu yürü. Pikachu elektrik tavsanı. Saldırın lan Allahu Ekber. Onunu sana Pikachu saldırısı. Onunu ben ne yaptım lan? Sal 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 sal. Pikachu. Tamam gerisi. Arkadaşlar bakalım. Tamam. Pichu pichu. Senin tadın dayak istiyor böcek. Evet arkadaşlar. Ananı. Pikachu çok sinirli. Lan yine geldiler.
Burada bir savaş çıktı, savaş çıktı, savaş. İlk Dünya Savaşı. Kosu. Ya. Allah. Pikachu öyle güçlü ki utti bir çakıyor. Pikachu öldürüyor her şeyi. Pu pu pu. Lan destek kuvveti gelsin. Koluma oğlum, koluma. Allah saldırın, yardım edin ya. Allah Pikachu. Pikachu öldü lan. Lan oğlum Pikachu'yu öldürdünüz be. Oğlum. Bak Pikachu bile diyor ki gelin buraya dost. Lan sonunda Allah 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 Allah. Bir tane beğeni. Saldırın. Pikachu hızlı hızlı hızlı. Çabuk çabuk. Telefonun şarjı bitti be. Pikachu telefonun şarjını bitirdi. Ya beni öldüren oğlum. Yok etmeye gidiyorum. Çünkü bu lan. Hayır kosun lan. Ananızı sikeyim. Pikachu kullanırken. Kim kazandı? Bu da arkadaşlar yani bu oyunda Tabii ki. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.